Tip ne ya? Bu tip ne ya? Bıyıklarımı da kesmedim. Bu tip ne ya? Ama olsun, yine de çok yakışıklı olduğumun şeyi değil. Yine çok yakışıklıyım. Şöyle bir poz vereyim. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoya hoş geldiniz. Nasılsınız öncelikle? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Ama ben iyi değilim çünkü bu karantina bana hiçbir şekilde yaramadı. Ee, bugün sokağa çıkma yasağı kalkıyor. Bugün günlerden cuma ve kalktıktan ertesi gün dört gün boyunca bayram yasağı var. Ve biz de bugün arkadaşımla buluşacağız, Çisem'le. Ya iki üç kişi daha gelebilir ama şu anlık Çisem'leyiz. Biz Çiso'yla ikimiz de eğleniriz. Her neyse. Ben de bugün bir karantina korona vlog çekiyorum. Öyle şimdi uyandım saat onda. Akşam altıda yattım. Yani birazcık uykusuzum, alarmın üçüncüsünde falan kalkmışım. Öyle yani. Şimdi işte hazırlanacağım. on birde dışarı çıkacağız. Çiso'yla buluşacağız. Hadi bakalım. Devam edelim. Suratımdaki maskeyi yıkadım. Çisem'i arayayım dedim. Çisem telefonu ikinci arayışımda açtı. Diyor ki kanka diyor, rüyamda diyor No biri görüyordum, kapatsana. <laughs> Dedim hadi dedim uyan dışarı çıkacağız. <laughs> Sonra bana <laughs> bağırındı. No biri görüyordum. Matferes. Matferes uyan. Evet arkadaşlar şu an ilerliyorum ama çok güzel. Kameram çok güzel çekiyor, Allah kahretmesin. Her neyse. Şimdi Çisem'le buluşmaya gidiyorum. Çarşı çok, çok kalabalıkmış. Bakalım ne yapacağız ki? Hani kafeler falan da kapalı. İşte bilmiyorum. Bunu göstereyim mi? Bu sivitimi giydim. Bu sıcakta sivit neden giydin diyeceksiniz. Çünkü hani e, sivit giyiyorum, tamam mı? Hava soğuk oluyor. Kısa kollu giyiyorum. Hava sıcak oluyor, sonra akşamleyin soğuk oluyor. Anlatabildim mi size bilmiyorum. Şöyle bir kombin yaptım işte arkadaşlar. Bu da niye böyle ya? Burada ben bu tweet'i çok sevdim. Buradan İrem Bildirici'ye sevgiler. <laughs> İlerliyorum işte. Arkadaşlar No bir'le buluştuk. <laughs> Duygu ve düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şerefsiz pislik.
<laughs>
Uyandırdı beni, rüyamda No biri görüyordum. Tam en güzel yerinde uyandırdı.
İşte geziyoruz şu an. Görme No biri oğlum, ben varım burada. Benim gibi bir yakışıklı star. <laughs> İşte hiç çekmedim konuşurken falan.
Çekmedi.
Arkadaşlar biz sabahtan beri gezdik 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 ama <laughs> bir bakalım kim bir şey çekmedi.
Emrah.
Ben. Evet. Matferes, bir şey söylemek ister misin? Arkadaşlar.
Geldik yoktunuz kardeşim.
Evet arkadaşlar, zaten bugün cuma günü ve son gün dört gün yasak, Matferes'le görüşemeyeceğiz. Matferes çok üzgün biliyorum.
Öf,
Ne öf be? Ne öf lan?
Çişimi yapmaya gidiyorum.
Telif yer mi?
<laughs> Hayır be mal.
<laughs> Niye küfür ediyorsun?
<laughs> Mal küfür mü? Mal.
Allah'ım ya yarabbim. Ben hiçbir şey çekmedim sabahtan beri, dedim çekeyim bari. Arkadaşlar yirmi dokuzunda yirmi dokuz Mayıs mı?
Ha.
yirmi dokuz Mayıs'ta özgür bırakacağız. Biz sizi boğmayacağız. <laughs> Mat Feres'in yeni şarkısı çıkıyor.
<laughs> Özgür bırakacağız.
Puh. Şimdi de Zeynep Sultan'ımı görmeye gidiyoruz. Ha, Mert'i de göreceğim lan.
Mert'i göremeyeceksin ki.
Ha tamam, sustum, burayı keseceğiz. Tamam, burayı kesmeyelim o zaman. Tamam mı?
Kesme.
Sen seni keseceğim kafana <laughs> diye böyle.
Bu.
Oh my god. Aha vallahi arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Dur bugünkü olayı anlatacağım. Bugün ilerliyordum yolda. En yakın arkadaşımla buluşmaya gidiyordum işte. Ondan sonra Çisem'le konuşuyorum, telefonu kapattım. Çisem'le karşıma bir kız çıktı. Kız da hani ilkokul arkadaşım Hilal. Aynı benle boyda şu an. Bayağı uzun o kız.
<laughs> Kızın ismini de söylüyor sana.
Bir şey olmaz. İyi kız zaten, seviyorum onu. Buradan izliyorsan merhaba sana. Ondan sonra uzun boylu bir arkadaşımı gördüm. Dedim, Hilal dedi ne yapıyorsun? Ben dedi seni TikTok... <laughs> Tamam sus. <laughs> Ben dedi seni TikTok'tan tanıyorum. TikTokçu, TikTokçu ne yapıyorsun? Ben dedim Hilal dedi ne yapıyorsun? Kız gözlüklerini çıkarttı, Hilal değil. Ben bir rezil oldum. Sonra kıza fotoğraf çekildik dedim. Kusura bakma seni arkadaşıma benzettim. Hayatımda yaşadığım en rezil olaylardan biriydi. Takipçime, sınıf arkadaşıma benzettim. Matferes.
<laughs> Ay ben de bir kere bizim e, şey spor salonunda bir Ali, Ali abi var ya spor salonunda personal trainer işte.
Ne düşünüyorsun?
Bir tane adam geliyor böyle karşıdan, iri yarı bir şey. Ali abiye çok benziyor yüzü falan. Benim de gözlüklerim takılı değil. Karşıdan geliyor adam, ben adama böyle yaptım. Yaptım. Sonra adam bir baktı böyle.
Ali abi çıkmadı.
Böyle yaptı adam bana, iri yarı bir şey.
<laughs>
Ali abi değilmiş. Rezil oldum ya. Çok kötü.
Deli. İşte böyle <laughs> rezil şeyler olur. Ben ilkokul arkadaşım tanırım. Bu da Ali Aksu sanar. Hadi bakalım buradan reklam. Oh my god. <gasps> İşte dünya bu kadar kötü arkadaşlar. İnsanlar ölüp gidebiliyor.
İnsan mı o gerizekalı? <laughs> Araba geliyor mu?
İnsan bence kanka. Ne var? Çok üzüldü.
Boku çıkmış hayvanın amına koyayım.
Ya Çisem sus ya. Bak bütün sinirim bozuldu ya.
<laughs>
İşte böyle insanlar kuş misali arkadaşlar. Bir anda uçup gidebiliyorlar.
İnsan mı?
Ya Çisem o bir insan. Onu sonuçta yaşıyor kanka.
<laughs>
Bütün sinirim bozuldu arkadaşlar ya. Ya kurbağalardan birazcık tiskinirim, böyle sihir mihir atlıyorlar ya ellerimize filan.
İyi sus be, kaşınmaya başladım.
Benim de bu arada elime sihir çıkmıştı. Geçti. Ama üzüldüm arkadaşlar. Bu Çisem de hemen hemen de diyor insan değil o. İnsan o bir kere. Arkadaşlar benim tuvaletim geldi. Cidden tuvaletim geldi. Çisemlere gittiğimizde yapmadım çünkü çekindim. Çekindim kanka. Evet arkadaşlar sonunda bir çardağa oturduk. Arkadaşlarımızın çardağı bu senin. Biraz sonra o da gelecek. Oturuyoruz işte arkadaşlar. Benim hala tuvaletim var. Tuvaletim var.
Evet arkadaşlar biz gidiyoruz Matferex'le.
Gazi'ye.
Gazi Online. Biz ilerliyoruz işte. Yanımızdan da araba geçti şu an. Matferes burada. Bizim yasağımız geçti arkadaşlar ama biz geziyoruz işte, ne yapalım. Ama evde kaç ay durduk yani, geziyoruz birazcık ama kızmayın, tamam mı? Linç atarsanız ben üzülürüm. Ama ben gezmek için yaratıldım yani. Bak şu an çok yakışıklı şu an burada bir fotoğraf. Evet burada fotoğraf aldınız, ben de ilerliyorum. Wow! <laughs> Evet arkadaşlar biz hala saat dokuza buçuk oldu.
Erkek.
Biz hala eve gitmedik. Şimdi yemek sipariş ettik. Şimdi yemekleri gömeceğiz. Matferes yemek gömeceğiz.
Ev nerede ev? Orada orada.
Ev şurada ileride. Eve gidiyoruz artık ama.
Aa, hatırladım ben senin evini.
<laughs>
Nereden biliyordum ki?
YouTube videosundayım hey. Var ya bak bak.
Çek çek benim evim.
Şu var ya bak, şu direkt, şu direkt beni çekemeyenlere girsin. Evet arkadaşlar Çisem arkadaşını buldu. Çok yakınlar şu an. Çisem arkadaşından eğleniyor musun? <laughs> Arkada insanlar vardı. Arkadaşlar bir yemek yemişim var ya, bütün açlığım gitti. Şu an çok doydum. Üç tane lahmacun yedim, ayıptır söylemesi, yemedim, şiştim yani, böyle doydum. He kanka. YouTube vlogum devam ediyor. Evet arkadaşlar bugün de bayramın birinci günü. Ben de iki günlük bir vlog yapayım dedim. Bir korona vlogla birleşik olacak bu video. Bu da bayram videosu olsun. Zaten evde sıkılıyorum. Yapacak da bir şey yok. En azından sizlerle buluşup videolar çekeyim, daha iyi olur. Gelen giden yok. Annem bahçede sarma sarıyor. Bana da sarma sarmama izin vermiyor ki sarma sarayım. Verse saracağım ama vermiyor. Öyle yani, ama belki şimdi onu kızdırırım. Özür dilerim. Barışırım. O da bana sarma sardır. Hadi birlikte gidelim. Anne! Ne yapıyorsun? İyi ben de. YouTube videosu çekiyorum da şu an.
He.
Azıcık sarma sarabilir miyim diyecektim de bitirmişsin. Ne çabuk bitirdin.
Tamam, sarmalar sarıldı bitti. Göster tencerede.
Ne çabuk bitirdin.
Evet, bitirdim.
E ben, bana niye izin vermedin peki? Açıklama yapar mısın? Ha?
Sen bilemediğin için vermedim.
Ya ben ne bilemedim ama küstüm sana ya. Of. Ben tencereyi göstereceğim şimdi size. Şu yakış... Anne benim bu yakışıklılığım ne olacak?
Ay Allah'ım, yok.
Evet şimdi geldik. Ben sizi tencereye döndürüyorum bunu. İşte böyle sarmalar. Oh çok da güzel ya. Keşke ben sarabilseydim. Annem izin verseydi de sarabilseydim. Ama annem izin vermediği için saramadım işte. Yapacak hiçbir şey yok yani.
Bayramların olsun, ellerinden öptüm.
Annem de burada bayramlarını kutluyor.
Sağ olun. Nerede bahçedeyim senin orada?
Arkadaki çamaşırlarımız çok güzel değil mi? Burada da ailemizin dördüncüsü Kurnaz. Evet arkadaşlar biz annem sarma sararken annemin sarmasını bitirdi ama her neyse biz Bedran'la eriklere dalmaya gidecektik.
Baby.
Ama gidemedik çünkü öyle gidemedik kanka. YouTube vloguma el salla.
Gidemedik oğlum.
<laughs>
<laughs> Ne oluyor?
Düştük.
Hiç. Az önce bir tane çok kötü düştük ya. Çok kötü düştük ya. Çok kötü düştük arkadaşlar.
Hayır.
Aa, gitmedi. Ben yaklaşık bir on iki buçuk böyle on iki buçuk civarları gibi eve geldim. Günüm o kadar dolu dolu geçti ki ee, dışarıda gezdim, arkadaşlarımla eğlendim, yemek yedim. Yemek yemeyi çok seviyorum zaten. Sizler de korona vlog çektik işte, ne kadar güzel. Ben eğlendim çekerken, umarım siz de eğlenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Unutmayın ki siz en mükemmelsiniz, siz en iyisisiniz. Bunu asla unutmayın. Kimse için kendinizi üzmeyin. Çünkü üzdüğünüz kişiler sizin kadar değerli değil. Siz en mükemmelsiniz, siz en iyisisiniz. Bunu asla unutmayın. Beni Instagram adresimden takip etmeyi unutmayın. Şuraya bir yere, tam şuraya bir yere bırakacağım. Sizleri seviyorum. Instagram adresimi daha aktif kullanıyorum. Bıraktım, takip edebilirsiniz. Oraya da bekliyorum. Sizleri çok seviyorum. Wow.